Merhaba Dünya, Örgümü dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu videomda sizlere yeni tasarlamış olduğum bu güzel çalışmanın nasıl yapıldığını anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz. Paspaslardan seccadelere, kilimlere, yolluklara, halılara varana kadar dilediğiniz her türlü yerde kullanabilirsiniz. Ayrıca bu şekilde değişik desenlerle yaparak böyle e, çantalarda yapabilirsiniz arkadaşlarım. Evet, tığ işinden uyarladığım bir e, çalışmam, bir modelim oldu. E, tığ işi olarak yapılmıştı. Ben de böyle yaparak sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlarım. Şimdi modelimizi şöyle birazcık anlatmak istiyorum sizlere. on sekiz olarak başlıyoruz. İlk başta buradan başladım arkadaşlar ben bu defa. E, on sekiz tane buraya e, birazdan göstereceğim şekilde yer yaptım. Daha sonra on tane e, krem rengi yerimiz, on sekiz tane bu, on tane bu şeklinde devam ediyor. Ee, böyle bir e, şeyi kurduktan sonra iki iki atlayarak e, böyle azaltıyoruz sayımızı. Şöyle bir hemen birazcık göstermek istiyorum. Şimdi farz edelim şuradan başladım. Şöyle şu şekilde arkadaşlarım bakın takıyorum. Alttan da e, ipimi tutturuyorum ki çıkma olmasın diye. Şimdi bu şekilde bakın on sekiz tane ilerliyorum. bir, iki, üç, şöyle dört, Bu işlemde sadece e, şey önemli arkadaşlar. Şimdi on sekiz tane yapmaya gerek yok. Bu şekilde devam ediyor model. Şimdi bakın bu e, azaltma işlemini ve çoğaltma işlemini göstermek istiyorum özellikle. Bunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. on sekiz tane yapıp iki iki e, dört sırada tamamlayacaksınız burayı. Hemen bakın şöyle iki tanesini atlayarak buradan üçüncünün üzerinden giriş yapıyorum. Fazla da zamanınızı almış da olmayayım. Şöyle hemen buradan devam ediyorum. Sona gidiyorum. Çünkü e, kenar kısmını yapıyoruz şu anda. Burada özellikle püf noktası olarak gösterebileceğim e, bir yer var. Orayı sizlere göstermek için şöyle hemen bir sarıdan küçük bir tane yapalım. Şimdi bir üste geçiyorum. Şuradan giriş yapıp yine iki tane kalana kadar sonda bu şekilde yaparak geçiyorum. Her bir rengimiz dört sıra gördüğünüz gibi. Arada oluşan boşlukları, yani önce bunları yapın derim arkadaşlar. Bu renkli olan yerleri yaparsanız bu ara zaten kendiliğinden dolması daha kolay oluyor. Şimdi bakın bunu da yaptım. Ee, şey yapmam lazım. Bir sıra daha yapacağım. Hemen şöyle giriş yapıyorum. bir iki atlıyorum. Bakın bir iki atladım. Atlayarak devam ediyoruz yani burada. Daha sonra onu da sona kadar getiriyorum önce. Şimdi sona geldik. Burada arkadaşlarım hemen geçiyorum buraya. Tabii bunu kesip de yapabilirsiniz. Böyle geçirebilirsiniz. Ee, kesin derim çünkü çok uzun olacak o mesafeniz. Şu mesafe. O yüzden burada bitirmeye çalışın, yani bitirmeye gayret gösterin. Şimdi buradan geldim. Bakın şurada iki tane yerim var. Buradan giriş yapıyorum. Yanından çıkartıyorum arkadaşlar. O örmediğimiz yeri, ama bakın bunun tepesinden giriş yaptım. Şöyle alıyorum.
Şöyle düzgün dursun diye arkadaşlarım burası. Sonra tekrar bakın bu üste çıkıyorum. Alta inip buradan çıkartıyorum. Burası en önemli yeri arkadaşlarım. Bu kenarlarını daha sonra bu şekilde yapam-, yapmamız gerekiyor. Şimdi bakın buraya geldim. Hemen bir aşağıya iniyorum. Sonra yukarı çıkıp tekrar aynı köşeden çıkartıyorum. Ve burayı kapatmış oluyorum. Hemen bir diğerini de aynı şekilde buradan giriş yapıyorum. Buraya geçiyorum. Son yeri de arkadaşlarım şu şekilde yanından bir tane alıyorum. Bunu sayarken buraları yirmi olarak sayın arkadaşlar. Yoksa e, şeyde sıkıntı yaşarsınız. Gerçi yarım kalsa da olabilir. Evet, bu arkadaşlarım. Yani burada en önemli dikkat etmemiz gereken yer burası. Diğer yerleri zaten daha önceki videolarımda da var. Gösterdiğimde o şekilde yapılıyor. Şimdi bir diğer renge geçtiğimizde de şöyle hemen aynı iple devam edeyim. Bunları iki iki bu tarafa doğru devam ettiriyoruz. Aynı burada yaptığımız iki eksiltmeyi burada iki iki fazlalaştırıyoruz. Şöyle. Şimdi bir, ikinci de bir üste çıkıp bakın şu şekilde iki tane devam ettim. Bir üste çıkıyorum ve burayı aynı şekilde sona kadar geliyorum. Tekrar yukarıya çıkıyorum. İki tane geçene kadar aynı işlemi yapıyorum. Hemen ikinciyi geçtikten sonra yukarıdan bir delik atlayıp diğerine iki tane de yine bu tarafa doğru devam ediyorum.
Şimdi bu şekilde de bu tarafa doğru geçtiğimizi düşünün. Hemen burayı kapatmayı göstermek istiyorum. Burayı da arkadaşlarım şöyle bakın buradan çıkartalım. Şu şekilde. Evet, ilk yerimizi atladık bir tane. Hemen bunun yanından çıkartıyorum. Sonra buraya giriş yapıp diğerinin köşesinden çıkartıyorum. Bu şekilde. Sonra bakın şu şekilde alıyorum. Evet, buraya geldim. Hemen buradan ve buradan alıyorum. Çıkartıyorum iğnemi. Sonra yukarıya çıkıp bakın şu şekilde yapıyorum. Aşağıya iniyorum. Diğerinin köşesinden çıkarttım. Ve böylelikle sona gelmiş oluyorum arkadaşlar. Ve bunu da buradan aşağıya çekelim. Bu görüntüyü elde ediyoruz. Ee, şimdi bunu yaptıktan sonra şuradayız. Buradan anlatayım biraz daha. Hemen on tane boş, boşluk bıraktık ve buna geçtik. Burada yirmi tane, önce on sekiz tane yapıyoruz. iki tane kenardan bırakıyorum ki şu işlemi, hani burada yaptığımız işlemleri yapabilmek için on sekiz tanesini kaydırarak bu tarafa doğru bakıyor arkadaşlarım bakın. Bu da aynı şekilde, sadece bu bu tarafta böyle zikzaklı oluşturarak böyle bu şekilde devam ediyor, gidiyor modelimiz. Bunları bitirdikten sonra da dört sırada bitiyor. bir, iki, üç, dört gördüğünüz gibi dört, bir, dört sırada. Bunu daha da fazlalaştırabilirsiniz. Ee, ve daha sonra bu aradaki krem rengi yerimizi yaparak modelimizi tamamlamış oluyoruz. Şimdi ben bir miktarda size kenar kısmından bakın buraya değişik bir şey yaptım. Onu da e, anlatmadan geçmek istemiyorum. E, şöyle tığımı tığ ile çevirdim arkadaşlar. Dilediğiniz her türlü şekilde yapabilirsiniz. Şöyle tutundum. Şimdi bir tane zincir çektim. Bir diğerine giriş yaptım. Şöyle ve kaydırma yöntemiyle bağladım. Bir zincir çektim. Giriş yaptım. Hiç sıra atlamadım arkadaşlar. Hiç delik atlamadım gördüğünüz gibi ve böyle sıkı daha güzel duruyor. Şimdi bir tane zincirimi çektim. Hemen giriş yaptım ve kaydırma ile bağladım. Sonra bir tane zincir şu şekilde kaydırma ile çekiyorum altından.
Ve bakın böyle bir görüntü elde etmiş oluyorsunuz. Bunu diğer paspaslarınıza da, diğer yaptığınız işlere de ya uygulayabilirsiniz arkadaşlarım. Ee, farklı şekillerde de yapabilirsiniz tabii ki de. Evet, bu videomda da size bu güzelliğin yapımını anlatmak, paylaşmak istedim. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki en yeni tasarım videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.